Herkese merhaba arkadaşlar, ben ugnx 5. Bugün sizinle Bonetale oynuyoruz. Daha önce verdim bunu, küçüktüm. Küçüktüm dediğim 7-8 yaş. What? Ben niye sans değilim? Yaptığım hileden mi yoksa? Hile dediğim satıcının gözüne belli bir süre basılı tuttum. Sans. İyi misin reis? Ne? What? Ah. Oh. Ma. Ama dediğim de yani çok hızlı öldü de. Agar yeni koştum ya. What? Oha. Bonus 100 XP verdi. Ne haber yeni dükkancı? Ha? Tablete yükleyince yapılabiliyor hile sadece. Bilgisayardan da denedim ama olmadı. Güzelmiş ama 100 XP yani. Evet. Sans tamam anladık. Geç. What? What? Bedtime, are you bedtime? Are you bedtime? Are you bedtime? Are you bedtime?
Reklam çıktı. Ha, hile skin hilesiymiş ama güzel hile. Skin güzel ya. Şu shop'taki reis de eskiden şu an benim giymiş olduğum adam. Hoppa. <laughs> Gelme. Ay baban. Ya şimdi Mega Sans moduna girmek istemedim. Baştan. Ama beni buna sen zorladın. Frisk. Bugün çok olacaksın. Yok olmaya hazırlan Frisk. Aa, Mega Sans moduna. İş Mega Sans moduna girmedim hiç. Gel gel. Gel de öl. Anca ölmeye gelirsin zaten. Kro. Ya bilgisayarda çok daha pro oynuyorum ben. Bonus? Bonus XP niye vermedi? Sans saçların çıkmış. Biliyor musun? Ha, skin. Robot Sans mı? Ne karakterler var. Bunlarımız yok. Frisk ne bir çok tatlı ya.
Ben gold alacağım bir tane Sans. Hiç teşekkür de etmeyeceğim Sans. Çünkü savaşta beni yalnız bıraktın. Sattın beni falan. Den, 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 den. Şimdi seni yok etme zamanı. Sans. Eskiden Frisk'i yok ediyordum. Şimdi Sans yok etme zamanı. Geç. Hayır. Hayır. Sans. Hayır. Sans geliyor, olamaz. Hello. Hello. What? What? Bedtime ister misin? Frisk. Oha. Hı? Are you bedtime, Frisk? What? Bu neydi ya? 50 saniye kaldı diyordu. Ayağa kalktı. Bir koydu. Keşke Sans, ay Frisk'i Sans yapmasaymışım. Daha zorladı. Sans, sen yargı koridorunun başında olmaz. Ben bilmiyorum de. Ayaklara bak sanki. 15. Sen orada kal. Gelme buraya. Ne? Nasıl istiyorsun seni? Nerede lan bu? Burada mısın lan yoksa? Ne? Yukarıda mısın? Ha. Gelme. Gelme. Sinek. Karşımda bir sinek var. Seni pis yılan. Ah. Ah. Kal orada, gelme. WhatsApp'ım bile var benim.
He. Ben ne dedim, ne oldu lan? Ben mi öldüm yoksa dedim de. Hile bu muymuş yani? Başlangıçta 100 XP vermesi mi? 100 XP bir golda eşittir. Gerçek daha mantıklı bir şeyler beklerdim doğru. Tut. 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 Aa işte zor seviyelerden biri. Medium. Mediumlar zor oluyor. Başla bakalım. Jester Blaster arkadaşlar. Sans sandım yani. Seni ufak fare, korktuğumu sanıyorsun. Asla. Ama sen aşağıdan, buradan veya buradan gizli operasyonlar yaparsan seni avlayamam küçük fare. Anlıyor musun beni? Neredesin küçük fare? Nerede lan bu? Yukarıda. Bam, fake mi atarsın sen bana? Ben de sana atarım. Bam. Fake'lere bak sanki 15.000. Fake'lere bak sanki 18. 8, 8. Allah aşkına 2 saattir orada mısın? Geber. Zormuş be arkadaş. Zormuş be arkadaş. Bonetalere Sans'la kapışmak benim için bir gururdu. Undyne skin açıldı. Skin ama ya. Keşke skin olmasaydı. Kostüm olsaydı. Kostümle tokatlardım. Olsun. 15 olsun. Tekrar yapabiliyor muyum? Karakterler. Aa, sadece Sans var. Burası açıkmış. Buralar kapalıymış. Undyne'ın mekanı. Burası Kimin mekanı bilmiyorum. Neyse, oyundan bahsedecek olursak oyun kolay bir oyun dermişim. Ağzınıza vuruyorlar sizin. Yes. Açıklaması final seviyesinde açılır. Evet. Çok tatlış bir kedi. Neyse, zaman kaybetmeyeyim. Bu arada şimdi niye birinci seviyeyi tekrar oynuyorsun diye sorarsanız bilmiyorum, açılmamış. Sonraki seviye bir risk oldu ya, dodge'layamıyor o kadar. Sen neyle kodun Allah aşkına? Hı? Neyi bekledin orada? Ölümünü mü? Ha, ölümünü mü? Harbiden ölümünü beklemiş. <laughs> Böyle bir mallık yok dünyada. Yok, ölmüş. Oha. Ya ben şu an what the hell yani. Sans çok güçlüsün kardeşim. Kardeşim çok güçlüsün. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada hileyi de size söyleyeyim. Satıcının gözlerine basılı tutuyorsunuz parmağınızla. Hile bu yani. Sonra shop kapanıyor. Sans, saçı olan bir Sans'a dönüşüyor dükkandaki kişi. Ve Sans da dükkandaki kişi oluyor. Artık canavar kadın mıdır, canavar erkek midir? Orasını bilemem. Lan niye sekmiyorsunuz oğlum siz? Orijinalde sekiyordunuz. Wow. Ben artık duvarla oynayacağım bu oyunu.
Chris bak. Senin bolca zamanın var ama benim hiç zamanım yok. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu fight bitince video da bitecek. Gel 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 gel. Dükkanın önüne mal gelecek abim. Dükkanı kapatmayalım. Dükkanın önünü kapatmayalım istersek. Sana bir laf Frisk. Anladın mı? Sana mal dedim. Param oldu aldım geceler. Uykular. Param oldu gençlik. Zekalı. Bir anda oldu çok sevdim. Sen kendini zeki mi sanıyorsun? Çünkü öylesin. Şimdi kesin aşağıdan geliyor. Ki yukarıdan geliyormuş. Beceremedik abi. Başaramadık. Başaramadık abi. Neyi bekliyorsun? Ha, yemek yedi orada. Dit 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 dit. Arada bir kemikleri şöyle sallayalım. Hayır. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.